Arkadaşlar, ben oyuncu Musa JR7. Bugün sizlerle FNAF oynayacağız. Öbür videoda dedim 30 like gelirse FNAF 4 oynayacağız. Hala 30 like gelmedi. Ama sizin için ben FNAF 7. bölümü oynuyorum. 7. gece. Azıcık bir kısa video. Herkesin levelini 20 yapacağız arkadaşlar şimdi. Evet ve 7. gece saat 12'den başlıyoruz. Çok riskli, az bir video. Şimdi aynı taktiği yine yapalım. Şöyle hemen çıkıp girelim. Hemen kapıları kapatalım. Evet, şu ana kadar hemen Chica hareket etti. Kutlama tarafında. Gülme sesleri. Evet, Freddy de hareket etti. Freddy. Hemen de gelmezsin be Chica. Freddy, Chica aynı yerdeler şu an arkadaşlar. Foxy hiç yerinden çıkmıyor. Freddy, Foxy, ben bununla çıkmaz diye düşünüyorum. Gülme sesleri. Freddy ile Chica aynı yerdeler ve tam kapının bu tarafındalar. Evet. Bonnie bu tarafta. Gitti. Freddy kameraya bakıyor. Freddy hala bakıyor. Gülme sesleri Foxy. Saat 2. Kısa bir video arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Lütfen 30 like gelsin sizin için. Söz, FNAF 4'ü oynayacağım. Ve FNAF 4'te ise 200 like gelirse yüzümü çıkartıp FNAF 4 oynayacağız. Yüzümü ekranda göstereceğim. Sözümü tutuyorum. Ama belki FNAF 4'te tam 6 geceyi, 5 geceyi bitiremeyim. Bitiremem. Belki, çünkü çok riskli bir oyun o.
Evet. 2 dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Evet. Foxy geldi vurdu gibi Bonnie. Tam kapının yanında. Freddy ile Chica. Aynaya bakıyorlar. Şu an ben Freddy'yi görmüyorum. Evet. Bonnie tam kapıda. Ama gitti. Yo. Ha, buraya gitmiş Bonnie. Bonnie 1 B'ye uçtu. 5. Kan 5'te. Bonnie yine kask odasına geldi dedim. Freddy. Freddy'yi hiç camdan görmedik arkadaşlar. Evet. Böyle bitecek gece. Evet. Taktiğimi gördünüz, ona basın. Herkesin seviyesini 20 yapın arkadaşlar. Kısa bir video benim için güzeldi. 100 like, 200 300 like gelsin. FNAF 4'ü ekranımı açıp oynayacağım. Yani beni görüp oynayacaksınız ve shorts videoları atacağım. Shorts videoları. Yüzümü göstereceğim. Ama 200-300 like gelsin arkadaşlar. Lütfen abone olun. Evet. Ve son 7. geceyi bitirdik. Taktiğimi gördünüz. İzleyenler bilir, izlemeyenler bilmez. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.